Ana Mehmet hadi ben yatıyorum, iyi geceler sana. Sana da iyi geceler Mahmut. Ana adama bak lan nasıl da gülüyor. Ana deli misin lan sen böyle gülüyorsun? Ana Mahmut ne oldu lan sana? Ana hemen polis aramam lazım, bu adam hepimizi öldürecek.
Hepinizi öldüreceğim.
Ana biz vallahi şimdi ayvayı yedik. Kerem birader neredesin? Kerem kardeşim neredesin? Lan Kerem nerede?
Hoppa, şöyle şuradan çıkayım. Tam atlamalık bir yermiş. Şöyle atladık mıydı? Ana uçuyorum.
Birader?
Kardeşim.
Sen ne yapıyorsun ne burada?
Kardeşim görmüyor musun? Bak kendime kanat yaptım. Uçuyorum uçuyorum.
He vallahi birader iyi halt yiyorsun. Ben sana diyorum ki ayvayı yiyeceğiz diyorum, sen bana uçuyoruz diyorsun. Kafayı mı yedin oğlum?
Birader ne oldu ki?
Gülümseyen adam bütün köylüleri öldürmüş kardeşim, biliyor musun?
Gülümseyen adam mı? O kim kardeşim, gülüyor mu böyle? <laughs>
He birader vallahi gülüyor <laughs> diye gülüyor. Sonra kardeşim gülüyor, bıçağı sokuyor.
Ee, ne? Bıçak mı sokuyor? Nasıl yani kardeşim, anlamadım. Kafam çok karıştı.
Kardeşim bak şimdi ne yapıyor biliyor musun? Geliyor böyle gülüyor geliyor geliyor kardeşim gülüyor, kahkaha atıyor, ondan sonra bıçağı sokuyor sana. Sonra da kardeşim senin ölünü yiyor. O yüzden kardeşim diyorum ki ayva yedik biz.
E ne yapacağız peki kardeşim? Benim ölümü kimse yemesin. Beni gömün.
Birader eğer seni kimsenin yemesini istemiyorsan ne yapacağız biliyor musun? Gideceğiz en güvenli evimizi yapacağız. Böyle uçmakla olmuyor işler yani, anladın mı?
He anladım kardeşim ben onu. Ama uçarak da kurtulabiliriz. Sana da kanat vereyim mi?
Ya kardeşim sağ ol, ben uçmak istemiyorum. Ben evimi kardeşim balga babylonla yapacağım. Görmüş olduğun gibi çok korkunç, gülümseyen adam artık gülemeyecek bile.
Ben de evimi kardeşim görmüş olduğun üzere domuz bloğundan yapacağım. Ses de çıkarıyor hem gülen adam korkar.
Ne? Ses de mi çıkarıyor? Nerede lan? Nerede ses çıkarıyor?
Al kardeşim bak ses çıkarıyor, kendin dene.
Hani bakayım birader. Şöyle bakalım acaba ses çıkarıyor mu? Ana vallahi domuz sesi çıkarıyor la bu. Hadi bakalım o zaman evimizi yapmaya başlayalım. Çok güvenli bir ev yapacağım. Bu arada arkadaşlar Kerem benim kendisi kardeşim olur. Özböz kardeşim.
Evet arkadaşlar ben kardeşiyim.
Eğer videolarda daha çok Kerem'i görmek istiyorsanız yorumlara bir yazın. Görmek istemiyorsanız da iki yazın. Kerem'i seviyorum diyorsanız da yorumlara üç yazın. Hadi bakalım o zaman benim evim çok güvenli olacak. Aşırı güvenli olacak kardeşim. Seninki sen daha da güvenli olacak. Hadi bakalım şöyle evimizi yapmaya devam edelim. Şöyle şöyle.
Kardeşim bu nasıl ev böyle? Benimkinden nasıl daha güvenli olacak bu?
Sekizde daha mı? Kardeşim göreceksin, daha da güvenli olacak. Bu ev bitince ağzına açık kalacak kendi. Hadi bakalım şöyle biz evimizi yapmaya devam edelim. Şöyle tamamdır.
Buraya da koyduk. Aynısından buraya da yapacağız. Şöyle yapalım bakalım. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle de şöyle yapalım. Fazla olan blokları da şöyle kıralım bakalım. Şöyle kıracağız bunları şöyle. Bunları da kıracağız. Şöyle kıralım bakalım. Buraları da kıracağız aynı şekilde şöyle. Tamamdır. Evimiz çok güvenli olacak şöyle. Kırdığımız yerlere kırılmaz camlardan ekleyeceğiz. Şöyle ekleyelim bakalım kırılmaz camlarımızı. Aynı şekilde buraya da ekleyeceğiz. Şöyle ekleyelim bakalım. Buraya da ekledik. Buraya da ekledik. Buraya da ekleyelim bakalım şöyle. Hop hadi bakalım, çok güvenli ev yapacağız. Tamamdır. Buraya da ekleyelim bakalım aynısından şöyle ekliyoruz. Şöyle şöyle ekleyelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim evim piramit şeklinde oldu. Gördün mü birader? Bak piramit şeklinde.
Ana birader bu ne la, böyle sarı sarı camlar mı olur, bu ne? İşemiş gibiyim buraya. <laughs>
Ne sen ne dedin? Oğlum sen bana dalga mı geçiyorsun?
E birader dalga geçiyorum, ne olacak?
Ulan var ya sen şimdi görürsün, senin evini kıracağım, mahvedeceğim.
Dur yapma yapma, niye yapıyorsun? Şaka yaptım.
O zaman adam ol birader, bir daha benimle dalga geçme. Hadi bakalım şöyle kendi evine gel. Evet şimdi görmüş olduğunuz gibi güvenli evimize çok gizli kapılar ekleyeceğiz. Hadi bakalım şöyle gizli kapılarımızı ekleyelim. Şöyle koyalım şunları, şunu şöyle koyalım. Evet görmüş olduğunuz gibi gizli kapılarımızı ekledik. Bakın hiçbir de kapı oldu anlaşılmıyor vallahi, çok gizli bence. Şimdi yerleri de taşa çevirmem lazım. Hadi bakalım şöyle şöyle taşa çevirelim. Evet görmüş olduğunuz gibi yerleri de taşa çevirdik. Şimdi evimizin etrafına lav tuzağı ekleyeceğiz. Hadi bakalım şöyle lav tuzaklarını ekleyelim. Evim bence çok güvenli oluyor. Dünyanın en güvenli evi olacak. Hadi bakalım şöyle şöyle de ekleyelim. Sonra aynı şekilde buraya da ekleyelim bakalım şöyle. Buraya lav bloklarını ekleyelim şöyle. Şimdi sıra geldi evimizin içini yapmaya, evimizin içini yapacağız. Buraları kapatmamız lazım. Şöyle kapatalım bakalım şuraları şöyle. Buraları da kapatalım bakalım aynı şekilde şöyle. Buraya bir tane çekmece ekleyeceğim. Sonra yatağımı ekleyeceğim. Bir tane sandık. Buraya da bir tane tuvalet ekleyeceğim. Tuvaletimi yakmak için vallahi çok kakam geliyor benim. Onları yapacağım buraya. Şimdi sıra geldi evimizin etrafına biraz daha tuzak ekleyeceğiz. Bakalım acaba Kerem ne yapmış? Aynen şuna baksanıza, aynı bir domuz yapmış, kendi gibi kendine benzetmişsin kardeşim.
Kardeşim ne diyorsun ya sen? Düzgün konuş ha, bak vallahi döverim seni ha.
Ne birader, ben bir şey demedim ki, sadece sana benziyordum zaten, sen bir domuz değil misin? Önce kafanda bir fındık gibi.
Kardeşim bak vallahi beni çok sinirlendiriyorsun. Bak sonra çok kötü olacak ha.
Ana şuna bakın da nasıl da sinirlendi. Tamam lan tamam al domuz evi senin olsun, sanki çok meraklıyım senin gibi domuza. Neyse bakalım biz evimizi yapmaya devam edelim. Şimdi evimizin etrafını burada görmüş olduğunuz diken tuzaklarını ekleyeceğiz. Hadi bakalım şunları şöyle ekleyelim. Buraya da ekleyelim bakalım şöyle aynısından. Anda buraya da ekleyeceğiz şöyle, tamamdır. Şöyle de ekleyelim. Hadi bakalım buraya da şöyle ekleyeceğiz. Evet görmüş olduğunuz gibi diken tuzaklarımızı ekledik. Böyle yaklaşınca dikenler çıkıyor ve insanı öldürüyor. Diken tuzaklarımızın etrafına bir kez daha lav tuzağı ekleyeceğiz. Hadi bakalım şöyle lav tuzaklarını ekleyelim buraya da. Şöyle ekleyelim şöyle aynısından. Buraya da ekleyeceğiz bakalım şöyle, tamamdır şöyle. Aha da buraya da ekliyoruz şöyle, tamamdır. Buraya da şöyle lav bloklarımızı da ekleyelim. Şimdi örümcek ağlarından da bir tane duvar yapacağız. Şöyle yapalım bakalım örümcek ağlarından duvarı. Vallahi evim Benim çok güvenli oluyor. Bir de baksanıza Kerem'e bakın, domuz ev yapmış. Lan sen git, çok güvenli olmuş gibi de gelmiş bana atarlanıyor. Hadi bakalım şöyle yapalım evimizi. Şöyle yapalım bakalım. Hop şöyle tamamdır. Aynısından buraya da yapacağız. Şöyle örümcek ağlarından duvar. Yapalım bakalım, yapmaya devam edelim. Aa, vallahi çok güzel oluyor evim. Bence en iyi ev benimkisi. Şöyle buraları da ekleyeceğiz örümcek ağlarından. Şöyle ekleyelim bakalım. Ekleyelim buralara. Evet, görmüş olduğunuz gibi tuzaklarımızı ekledik. Ana birader sen ne yapıyorsun ne burada?
Kardeşim görmüyor musun? Şınav çekiyor.
Şınav mı çekiyorsun? Anne sen spor yapar mıydın ne?
E, spor yapıyorum. Ya saçmalama kardeşim, ne sporu? Kurtar beni buradan.
Oğlum sen kafayı yemedin, ne yapıyorsun ne benim etrafımda? Çık lan buradan, çabuk çık bakayım. Vallahi kafanı kırdırtma bana. Manyağa bakayım ya.
Domuzcuk, güzel domuzcuk. Benimle yaşar mısın? Benimle arkadaş olur musun? Benim hiç arkadaşım yok. Eğer benimle arkadaş olursan sana her gün yemini veririm, suyunu veririm. Seni çok iyi beslerim. Hatta, hatta yatağımda da yatabilirsin. Olur mu dedin? Oley! Kardeşim! Kardeşim!
Buraya da bu tuzakları da ekleyeceğiz. Top atar tuzak.
Kardeşim! Kardeşim! Kardeşim!
Efendim Kerem, ne oldu kardeşim? Bir şey mi oldu yoksa? Gülen adam mı geldi?
Kardeşim hayır. Gülen adam gelmedi. Domuzcuk benimle yaşamayı kabul etti.
Ne? Domuzcuk seninle yaşamaya kabul mü etti?
Evet kardeşim, az önce konuştum. Benimle yaşamayı kabul etti.
Bir dakika bir dakika, ben şimdi yanlış duymadım. Sen gittin domuzcukla mı konuştun?
Aynen kardeşim, domuzcukla konuştum. Benimle yaşamayı kabul etti. Ayrıca yatağımda da yatacakmış.
Ana vallahi sen kafayı yemişsin birader, ben sana söylemeyeceğim, kafayı sıyırmışsın. Ben seni kardeşim deliler hastanesine yatıracağım, olur mu?
Na, ne diyorsun kardeşim ya? Domuzcukla konuştum işte. Gel sen de konuş.
Bak bak şuna bak ya, öyle gelmiş o domuzcukla konuştum. Kardeşim git şuradan, benim başımda zaten bir ton iş var. Gülen adam birazdan gelecek ve bizi öldürecek, sen hala domuzcuk diyorsun. Lan bak git buradan, yoksa seni o domuzcuğunu öldürürüm he.
Üf be, sen ne anlarsın hayvanların yani düşüncelerinden. <laughs>
Ana ağlıyor ne? Dur lan dur birader, tamam gitme, nereye gittin?
Ben de konuşmak istemiyorum kardeşim. Sen benim domuzla konuştuğuma inanmıyorsun ha?
Dur birader tamam, inandım inandım, domuzcukla konuşuyorsun öyle değil mi? Domuzcuk konuşuyor değil mi? Sen bununla konuşuyorsun, o seninle anlaşıyor. Siz arkadaşsınız. He vallahi bakın konuşuyor. Tamam birader gel hadi gel, özür dilerim, bak konuşuyor vallahi konuşuyor, ben de konuştum, inandırdı beni yani.
Allah inandın mı kardeşim?
Ee, evet evet inandım birader, inandım vallahi, sen domuzcuklarla konuşuyorsun evet. Hatta bundan sonra senin ismin Kerem'de domuzlara fısıldayan adam, tamam mı?
Oley! İsmim oldu, lakabım oldu.
E aferin aferin, çok büyük başarı. Neyse kardeşim sen domuzcukla konuşmaya devam et, benim birkaç işim var, tamam hadi bakalım görüşürüz. Anam vallahi bu Kerem kesin kafayı yedi. Gitmiş domuzcuklarla konuşuyor falan diyor. Eğer böyle giderse ben bunu deliler hastanesine yatıracağım arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Neyse bakalım şu top atarlarımızı evimize koyalım bakalım şöyle. Buraya da şöyle koyalım. Şuraya şöyle koyalım. Evet görmüş olduğunuz gibi benim evim bitti. Çok güvenli oldu.
Evet, benim evim de çok güvenli oldu. Görmüş olduğunuz üzere domuzcuk ev. Böyle atlayacağım bir yerde yaptım, böyle yukarıya doğru uzanan. Oradan uçacağım.
<laughs>
Ha. Ha. Aha! Ana dışarıdan gülme sesleri geliyor. Acaba düşündüğüm şey mi? Bir dakika bakalım şöyle bir. Ana gülen adam gelmiş. Aa! Hemen silahlarımı zırhlarımı almam lazım. Ve şu alalım bakalım silahlarımızı. Zırhlarımızı alalım şöyle. Şöyle zırhlarımızı giyelim bakalım hemen. Evet şimdi senin işini bitireceğim gülen adam. Seni öldüreceğim. Gül bakalım gül. Son gülen iyi gülermiş gülen adam.
Sizi öldüreceğim.
Ne? Sen bizi mi öldüreceksin?
<laughs>
Hayır, benim kardeşimi kimse öldüremez. Al bakayım sana. Al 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 kardeşim al. Al bakalım şöyle.
Ana sen ne yapıyorsun Kerem?
Kardeşimi öldürmek ne demek göstereceğim sana.
Gelin bakalım buraya, öldüreceğim sizi.
Vur vur dostum vur. Ana nereden geldin oğlum sen? Yukarıdan mı geldin böyle? Ne yapıyorsun ne sen?
Vallahi kardeşim uçtum geldim işte, uçtum geldim. Seni tehdit etti, baktım ben de hemen geldim.
Aa, öldüreceğim sizi.
Gel lan bakalım buraya, seni öldüreceğiz şimdi.
Adamsanız teke tek gelin. <laughs>
Hadi bakalım birader vur vur, bak onu örümcek tuzağıma düşürdüm. Şimdi senin işini bitireceğiz. Çık bakalım birader, ona özel silahla vuracağım. Al bakalım şunu şöyle. Şunu da al bakalım şöyle. Şunu da al bakalım.
Hayır, olamaz. Gelin buraya, öldüreceğim sizi. <laughs>
Kardeşimin peşini bırak seni pislik gül adam. Gel buraya, işini bitireceğim şimdi senin. Gel bakalım. Birader onun işini bitirdik.
Vallahi bitirdik birader. <laughs> Kardeşim <laughs> ben, ben gülüyorum.
Ana manyak mısın ne sen, niye böyle gülüyorsun?
<laughs> Kardeşim <laughs> bilmiyorum.
Ana bir dakika, inşallah düşündüğüm şey değildir. Galiba gülen adamın ruhu benim kardeşimin içine girmiş.
<laughs>
Ana vallahi bu kafayı yemiş, ben en iyisi buradan kaçayım. Allah yardım edin yardım edin, kardeşim içine gülen adamın ruhu girdi. Aa, yardım edin yardım edin. <laughs> Tamamdır, bayağı uzaklaştım oradan. Gördünüz mü gülen adamın ruhu benim kardeşimin içine girdi. Kardeşimi kurtarmam lazım, yardım edin bana. Eğer yorumlara beş yüz yazarsanız gülen adamın ruhu benim kardeşim içinden çıkacak ve kardeşim kurtulacak. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım uzağa tıklayın. Tıkla tıkla. Bak dostum şu anda ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videolara tıklarsan inşallah bütün duaların gerçek olacak. Vallahi benim gerçek oldu, o yüzden ben size söylüyorum. Bence tıklayın, sizin de gerçek olsun. Görüşürüz, bay bay.